Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan, her şeye kadir olan, Rahman ve Rahim olan Allahu Teala'ya hamd, Rasullerin en şereflisi olan Peygamber Efendimiz Muhammed'e salat ve selam olsun. Yüce Rabbimize tekrar hamdolsun ki bizleri bu güzel, nurlu sabaha, bayram sabahına ulaştırdı. Sevgili kardeşlerim, sizleri Allah rızası için seviyor, sizlere ve kendime Yüce Allah'tan hakkıyla korkmayı tavsiye ediyorum. O ki Kur'an-ı Kerim'de mealen şöyle buyurmuştur. Dostlar o günde, yani kıyamet gününde birbirlerine düşmandırlar. Muttakiler hariç. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala bizlere bu yüce ayet-i kerimede haber veriyor ki, bu dünyada birbirlerini sevmiş olanlar, birbirlerine dostluk etmiş olanlar, ahirette çevrilerek birbirlerine düşman olurlar. Muttakiler ise müstesnadır. Çünkü muttakilerin birbirlerine karşı olan sevgileri ahirette de kalır. Muttakiler ise Allah'ın haklarını da kulların haklarını da yerine getirenlerdir. Dolayısıyla onlar Allah'ın kendilerine farz kıldığı şeyleri yerine getiren, Allah'ın kendilerine haram kıldığı şeylerden kaçınan ve kullara Allah'ın şeriatına uygun olan bir muamele ile davrananlardır. Fitir bayramının sabahı olan bu hoş olan sabah vaktinde sizlere ve kendime pek iyi, vera ve Allah'ın dinine karşı şefkat sahibi olan bir alimin öğrencilerine tavsiye ettiği şeyleri hatırlatmaktan sevinç duyarız. Şöyledir onun tavsiyeleri. Sizlere birbirini Allah için, yani Allah rızasını kazanmak için sevmeyi ve birbirini Allah rızası için ziyaret etmeyi tavsiye ederim. Devam ederek şöyle demiştir. Muhakkak ki birbirini Allah rızası için sevenlerin büyük bir derecesi vardır. Şöyle bir hadisi kutsi sabit olmuştur mealen. Sevgim benim için birbirini sevenlere, benim için birbirini ziyaret edenlere ve benim için birbirleriyle oturanlara gerekmiştir. Ayrıca birbirinize yumuşak bir şekilde ve hikmetle nasihat edin. Birbirinizin yokluğu sırasında bunu hissedip bulunmayanı sorun. Özellikle de kardeşinin görünmezliği uzadığı zaman veya ona bir musibet geldiği zaman veya bir hastalığı şiddetlendiği zaman.
Sizlere hilmi yani yumuşaklığı, çabuk kızmamayı, bağışlamayı, kardeşinizin bağışlanmak ve kötülüğe iyilikle karşılık vermek gibi istediği muamele ile kardeşinize davranın. Bu kamil bir imana, yani burada kastedilen şudur ki evliyada olan sıfatlara sahip olmak için şarttır ki böylece üzerlerinde korku olmayacak ve üzülmeyecek olanlardan, velilerden olunur. Sahih olarak varit olduğuna göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Sakın zan etmeyin. Zan en yalancı sözdür. Birbirinizin casusluğunu etmeyin. Yarışmayın. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin ve Allah'ın kulları kardeş gibi olun. Casusluk insanların kusurlarını gözle aramaktır. Merfu olarak varit olduğuna göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mealen şöyle buyurmuştur. Tokalaşın, böylece kin gider ve hediyeleşin, böylece düşmanlık gider. O halde ey mümin kardeşlerim, bu sabah vaktinde, bayramın sabah vaktinde seninle alakayı kesmiş olanlarla alakayı sürdürmeye, sana zulmedeni bağışlamaya ve sana kötülük edene iyilik etmeye çabuk davran. Dolayısıyla Ukbe İbni Amir Allah'ın Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem kurtuluş nasıldır ya Resulullah diye sorunca Efendimiz mealen seninle alakayı kesenle alakayı sürdürürsün, sana vermeyene verirsin ve sana zulmedeni bağışlarsın buyurmuştur. Bu büyük olan üç huy Allah'ın Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem sıfatlarındandır. Birinci huy Efendimizin seninle alakayı kesenle alakayı sürdürürsün mealindeki sözüdür. Yani Rahim'in bağların sürdürülmesinde hakları vardır. Rahim ise anne ve baba tarafı olan akrabalardır. Dolayısıyla kişinin kimlerle bağları sürdürmesi farz ise onlarla yabancılaşmayı hissettirecekleri şekilde bağları koparmak caiz değildir. Akrabası kendisiyle bağları kesmiş olsa da o yine de onunla bağları sürdürecek ve kesmeyecek. İkinci huy, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sana vermeyene verirsin mealindeki sözüdür. Efendimiz aleyhissalatu vesselam mealen şöyle de buyurmuştur. Asıl yaman insanları yenen değildir, kendi nefsini yenendir.
Muhakkak ki asıl yaman olan kimse kendi nefsini yenip sinirlerine hakim olandır. O halde ey mümin kardeşlerim, riya yani övülme beklentisi ve arzusu bulundurmadan bu övülür sıfatlar sevgi, nasihatleşme, ziyaretleşme ve Allah için hediyeleşme ile güzelleş. Riya ise amelin sevabını giderir. İşte bu güzel sıfatlarla güzelleş ki ahirette Allah senin yüzünü nurlandırsın ve senden korkuyu ve üzüntüyü gidersin. Bunlar salihlerin de huylarıdır. İzzet ile vasıflanan Rabbimiz mealen şöyle buyurmuştur. Allah'ın velileri için korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Dolayısıyla Allah'ın razı olduğu iyi ve hayırlı olan işlerde Müslüman kardeşine yardım et ve ona farzları yerine getirme hususunda da yardım et. O halde arkadaşını veya akrabanı dini hususlarda cahil olarak görürsen, Allah'ın kullara neleri farz kıldığını ve neleri haram kıldığını bilmediğini görürsen, doğru olan yola, ilim sohbetlerine yol göstermiş olmaktan kendini alıkoyma. O halde hayırlı işlere çabuk davranın ve günlerin nasıl da çabuk bir şekilde geçtiği, Ramazan ayının nasıl da çabuk geçtiği hususunda ibret alın. Dünyanın sıfatını söylerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne de doğru buyurmuştur. Batmaya doğru inmekte olan güneş gibidir. Bu şu manaya gelir. Dünyanın üzerinden geçen zaman, dünyanın sonuna kadar kalmış olan zamandan daha çoktur. Ya Allah, Ramazan'a güven içinde tekrar erişmeyi bizlere nasip eyle. Sevgili kardeşlerim, bayram gününde sıla-i rahimde bulunmalısınız. Akraba bağlarını sürdürmelisiniz. Hiçbiriniz demesin ki, örneğin amcam beni ziyaret etmese ben de onu ziyaret etmeyeceğim. Kadın da demesin ki teyzemin kızı beni ziyaret etmezse onu ziyaret etmeye tenezzül etmeyeceğim. Muhakkak ki seni ziyaret etmeyen akrabaları ziyaret etmek senin için bir aşağılanma değildir. Bilakis hayırlı bir sıfat olup taatlerden olan bir ameldir. Sizlere ve kendime Şevval'in 6 gününün orucunu Allah rızası için gönüllü olarak tutmayı tavsiye ederim. Şunları da bilin ki fitre zekatını vermenin de 5 vakti vardır. Caiz olan vakit, bu vakit Ramazan ayıdır. Farz olan vakit, bu vakit Ramazan'ın son gününde güneşin batmasından sonradır. Faziletli olan vakit, bu vakit bayram namazından önceki vakittir.
Kerahatli olan vakit ise bu vakit bayram namazından sonra güneşin batışına kadar olan vakittir. Ancak kişi özrü olduğu için bu vakte kadar geciktirirse o zaman mekruh olmaz. Haram olan vakit ise bu vakit bayram günü güneşin batışından sonraki vakittir. Ancak kişi özrü olduğu için bu vakte kadar geciktirirse o zaman haram olmaz. Allah'a hamd eder ve nefislerimizin şerrinden, amellerimizin kötü olanlarından da Allah'a sığınırız. Velhamdülillahi Rabbil alemin.